Bugünkü videomuzda parkuru bitirmeye çalışacağız. Kovanı kim bitirmiş? Şimdi altın sürede. Uy, krallığı kurtarma. Ayının adı krallığı kurtarma. Ne? Basayım mı basmayayım mı? Basmayacağım. Aa, ama kendisi düştü. Uy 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 uy. Parkuru bitirdim, siz de bitireceğim. Evet, bu o videoyu hatırladım. Arada arada keseceğim. Şu ilk başlarda keseceğim. Evet. Buraya geldim. Orayla hiç çekmekle uğraşamam. Evet, şu tren, şu topları geçeceğim. Sonra açarım videoyu. Uf, düştüm ya. Evet, bu kadar geldik. İnşallah düşmeyiz. Hayır. Buradan nasıl çıkacağım? Oh tamam. Güncelleme de hiç parkuru değişmiyorlar. Hadi. Yeah. Abo arkadaşlar. Buradan göbek saldırısı yapıp buradaki kutuya geliyoruz. Tamam. Bundan sonrası kolay. Söyleyeyim size. Tamam. Bu iş halloldu. Burada bir yerde gizli bir yer var mı? Ben buraya hiç çıkmadım. Aa, kırılıyormuş. Tamam, şurayı da çıkayım. Burası bir şey değil. Bu arada burası ilkinden daha uzun geliyor bana. Evet arkadaşlar. Uf, şu yastığı atlarken işte koltuğa. Böyle sanki yetişmeyecekmiş gibi. Abi ya. Uf.
Tamam. Okey. Okey. Abi o. Ya fare geçidi niye var? Tamam. Yapıyoruz abi. Yapıyoruz. Orada buralarda çok alakasız yerler var. Sizin için bir daha parkuru bitiriyorum. Hiç gerek duymadığım bir şey. Parkuru asla bir daha bitirmem. Ama video olsun diye bitiriyorum. Aa, burada yer yokmuş. Aa. <laughs> Şurada merdiven vardı sanki, yok. Merdiven nerede? Heh, şurada. Şimdi bak, tutunmazsan gerek yokmuş. Oo, bak ben bu işi sevmedim. Ha şimdi aha. Riskli olan bir taktik. Abi düşme. Bak düşme dedim, düşmedi işte. Ben buradan nereye? Böyle bir yer. Abi bak, çıkmamazlık ki böyle yapılmam. Atlayacağım buraya. Öyle istiyor oyun. Şuradan çıkacağım lan. Zaten buradan çıkmamız <laughs> lazım. Hadi, hadi bak. İşte bak, burada ben sinirlenirim. Hadi, hadi, tamam, tamam. Sakin. Buradan. Uy. Ha, hatırladım. Buradan böyle. Buradan böyle. Buradan da kutucukları uğraşmama gerek kalmaması lazımdı ama. Abicim ben bak. Tamam, en azından o alt boş değilmiş. Yoksa uğraşamazdım. Tamam. Güzel gidiyoruz. Az kaldı. 7 dakika. Şu an speedrun yapmadığıma rağmen speedrun gibi geliyor. Ama siz 5 dakika olarak... <gasps> Abi bir daha daha mı? Bir daha. Bir daha mı? Tamam. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Tamam. Düşmedik. Bak o iyi. O şu an bize avantaj.
Tamam bak, avantaj. Gördüğünüz gibi oyun bize. Oyun biz. Abicim buradan buraya. Au. Buradan buraya. Abi burası mı yine ya? Tamam. 8 dakika. Ben speedrun yapmaya çalışmıyorum. Bitirmeye çalışıyorum. Bitirdim ama sizin için bir daha bitiriyorum. İlk bitirdikten sonra artık kolaylaşıyor ya. Şu Legolar dışında. Ay buraya başka blok koymayı mı unuttunuz? Yoksa yanlışlıkla mı koydu? Aa. Abi. Alo. Musin. <gasps> Orada. Düştük yine. Bak. Abi ben bu işi. Aa! Oha ne oldu lan? Buralar kolay bak. Buralar ez, ez, ez. Ez. Bakın ez, ez. Eziyoruz böyle. Eziyoruz. Ay buzdolabına atlamayı deniyorum. Yeah. İlk defa bir şey yaptım. Oğlum ben niye bitireceğim dedim ya. Uğraşmamam lazımdı benim. Benim hileler çekmem lazımdı. Hileler çekeceğim diyorum. Hileleri unutmuşum, alt boş. Buradan çıkabiliyor muyuz? Yok. İlliyi buradan. İlliyi buradan çıktıracak. Tamam, 8 dakika oldu orada. Siz 8 dakika izleyeceksiniz. Burada 10 dakika oldu. 10 dakika da olsun. Lan biz burada süreyi niye söylüyoruz? Speedrun sanki yapacağız. Speedrun olsam şu an bir minicik düşeceğim. Şuradan düşsem ağlamıştım resmen. Konuşmayacağım. Konsantre olamıyorum. Tamam, sustum. Hatta video durduracağım. Tamam.
Yay! Bir daha bitirdik. Atlasam mı? Atlasam mı? Atlasam mı? Atlıyorum lan. Yok ya. Yok ya. Ah, bu şelale mi oğlum? Bu ne biçim bir şelale? Altta mı kalınlaşıyor? Oğlum bu ne biçim bir şelale? Bu ne? Go go. İşte altın duvar. Bu kadar yolu geldik. Çekiyorum. 4 3 2 1. Çektim gitti. Yeee, bir daha bitirdik. Evet, siz 10 dakika izleyeceksiniz. Bugünkü videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz. 12 dakikada bitirdik parkuru. Bugünkü videomuz da bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.